Bakalım ace atan olacak mı? Bingo'da bir yerler tamamlanacak mı? Ya da rakibe bir hile gelecek mi? Abi hile, kesin hile. Bu arada uzun zamandır yayında CS oynamıyordum. O aklıma geldi.
Ben yayını kapattım.
Yedin mi bu arada Haribo'cum yemeğini? İnsanlar birbirlerine sıkıyorlar.
Karşıda Rus var.
Glock güzelmiş değil mi? Çok güzel o skin ya.
Yok ya.
Üstünde look at me yazıyor. Çok güzel skin vallahi, ben seviyorum. Bak. Leziz o. Nereye gidiyoruz? Abi. Sanki B A mı yakınız ya? A yakınız. İşte Revolver'ı göstereyim. Revolver'a gel. Bak şu Revolver. Bu Revolver çok güzel.
Ama benim.
A A. Yani yakınız A'ya. Güzel ya, baksana. Güllü müllü bir de ya. Öf. Şimdi bununla kimseyi vuramayacağım ha.
Bir de dikkat edin. O.
İki tane bomba yedim, öldüm.
Rahmet
Haydi.
İşte kimseyi vuramayacağım demiştim. Mid basıyor bu arada. Mid basıyor arkanız.
Arkamıza dikkat edin.
Vur onu. İyisin Azazel.
Çok güzel.
Bir kişi daha mı var arkada?
Ama bir tane daha var.
Yok.
Oo, iki tane.
İki kişi long'da. Nice. Yakın. Sağda gördün.
Attım.
Bomba sende.
Hı.
Kahin Kemal. Ben bilirim kardeşim.
Sağ, sağ
Arka mı geldi?
Arka.
Oy!
Helal olsun.
Ace atamadı. Ace atıyordu az daha.
Adamın çalmış. Adamın
Kaan Ace'i çalmış. Kaan Ace çalmış aga. Ay, Kaan Ace çalmış.
Yakışmadı.
Adam nasıl bu kadar?
B B B B B. B. Basamıyorum. Orta tuşum çalışmıyor.
Onların
İşaret atamıyorum. Attım mı? Atamadım.
attım ben.
30-40K'ya satılan laptop, 200K'ya satılan laptop. Neyse ne anlamı var pahalıya satmanın.
Abi tünel bak tüneli. Geç geç.
Ben bak.
Koşun, koşmanız lazım. Hop, bir bombayı daha yedim ağzımın içine.
Bomba. Allah.
Çok güzel. Ne oluyor lan?
Ben burada sıkışım.
Ölüyorum.
Evet. Adam ölüyor.
Burada.
Oy.
Merry Christmas.
Helal.
Merry Merry Christmas. O Berat kankam ne yapıyorsun? Öldürdünüz mü?
Hayır, bir tane daha var.
Körüm.
Ha, öldüm.
Vurdum onu. Gel gel gel.
Ama düştü.
Ah var, var.
Bir kişi daha var. Ah lan, arkasından bir kişi daha çıktı. Bombayı alıp kaçmanız lazım. Kaan arkalıyor. Ölme ölme Selahattin bizi duymuyor ama. Nice, onu da öldürdü. Last'ın infosu yok bizde.
Pool vardı galiba ya. Pool'daydı galiba o.
Burada mıydı? Yok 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 yok. CT'deymiş. Tamam.
Kolsuzu.
Nice.
Evet.
Bir şey yok, bir şey yok kardeşim. Bak vurmuşum adama, helal olsun bana. Of. Merry Merry New Year's. Merry Merry New Year's chat. Bir de bakacağım. B tarafına geçenlerle.
Okey, nereye?
Neyi bekliyoruz biz?
Tamam.
Olamamışlar. Abi birisi 31
Hile hile açılır.
Hı.
hile açmaya gitti abi. Abi hile hile.
Değil mi, değil mi?
Bingo 1 oldu. Tamam be. Bu arada 15.000 daha şeye basmayan varsa topluluk zımbırtısına basmayan varsa ses basamam. Ses basamam çünkü oyun içi hangi tuş ses basıyor bilmiyorum. Vay. Ben korkup hile açmaya gittiler. Aynen öyle. Berat sen basmadı mıydın lan onu? Topluluk görevine. Basarız bir ara. Bakarız. Da oyun içinden konuşacağımın garantisini vermedim hiçbir şekilde. Sadece ping atarım sağa sola. <laughs> Ya ben inanılmaz. Kartel de oldu. Hop.
Bir açacağım. Aman.
Bir sol.
Bir de dikkat edin.
Bir tane daha geçti. İki tane B tarafına geçen var.
Arkan
Allah öldüm.
döner.
Yanarak öldü.
Geliyorum. Aldınız mı longu?
Helal olsun.
Bastım gari. İyi bastın he. Oy ne yapıyorsunuz? Tamam.
Fight öldü.
Güzelsiniz.
Arkanıza bakıyorum. Geçin önümden.
Short var.
Okay.
Şuraya dikkat gelebilir şeyden.
Arkamıza bakıyorum. Bomba turuncuda. Tamam.
Ölü be.
Geliyor.
Last nerede?
Last short.
Last short mu? Okey.
Gösterme ona.
Ölme. Ben short'u görüyorum.
Short canım çok.
Evet.
Performan mı?
Ya.
Masaüstü olsa 40. Performan. Aynen öyle. Masaüstü daha okey bu durumda ya. Hem ucuza hem de daha çok performansa şey yapıyor. Kardeşim, adam, ben hareket bile ettirmedim. Adam geldi benim önümde durdu yani. Heh, kolay.
Öbür round AWP'yi bana versene.
Nereye?
Long mu gidiyoruz yine?
Mid var iki.
Long tutuyor olabilirler yine.
Kasayı sırt çantasında mı taşıyayım? Taşı kardeşim, Allah Allah.
Bir geliyor.
Mid bastı.
Bir öldü.
Short da var. Bir tane bomba geldi.
Da kaçtı.
Smoke da var orada. Siz şey yapın.
Bomba mavide. Dönerci bomba.
Ben de. Ben de. Ben de. Tamam.
Vur onu. Ya ne yapıyorsun?
Gel.
Ya oğlum pistol pistol. İnanılmaz ya. İlla ki şeyle vuracak. Laptopu taşınabilirliği için seviyorum. Satıcı değilim. Ben satıcıyım. 61 yemiş ya o adam benden.
Benden al şu bombayı artık.
Bunda olmazsa ucuz yollu kasa daha mantıklı. B mi gidiyoruz? B'ye gidiyoruz. Bomba niye bende? Mr. Beast, Mr. Beast, Beast, Mr. Beast, Mr. Beast. Alt tünel. Öldü, yürü.
Öldü.
Hiçbir yok.
Geldi, yakın var bir tane.
Yakın var.
Vuruyorum.
Vur. Tamam, last kaldı. CT'de mi last?
CT. O
Okey.
Evet.
save'lemeye çalışıyor.
Bunda AWP vardır.
Basmayın abi.
Bir de doğru geçti hele.
AWP.
Aldım.
Vaa. Taşınabilirlik benim için de önemli olması. Mesela bu şu an kullandığım laptop yerine direkt şey alırdım.
Nereye?
Galiba.
Kolay.
Flash'ını at.
Mid geliyor.
Gelecek.
Tamam.
Önümden çekilin.
Pardon, pardon, pardon.
Çıkmayacağım.
Orayı.
Dark mı? Koş.
Hiçbir
Pit, pite
Tamam.
şey olmaz ya.
Dikkat.
Evet.
O mobil olunca insan çalışma konusunda.
Bakın.
Aşağıda mı yukarıda mı? Tamam. Güzel smoke. Yani ikincisini bilmiyorum da iyi ki güzeldi.
Görüşte yok yani.
Abi ne bu herkes? Short mu var?
Var.
Tamam. Bir tanesi site'ın içindeydi. Short'a bakıyorum. Long'a bakan var mı?
Arka var,
Molotof attım.
Long.
arka var, arka gel.
Long.
Long, long,
Long'a baksın. Akardaki. Nice.
long öldü.
Last kaldı.
Short.
AWP.
Aradan bakıyor abi.
Tamam.
Evet. Çok şükür sıkıldım.
One little girl lan. Bir anime kızlı pompik gelir mi? Gelir. Ayıpsın. Ben yere düşürüyorum.
Dönerci AWP alıp mid'e gideceğim.
Keleşi alabilirsiniz yerden. Bak şimdi. Uzun zamandır oynamıyordum bu arada bu güzellikle.
Tamam. Yerde bir tane daha keleş var.
Benim iki tane keleş var.
2B 2'de.
Senin laptop Victus'muş.
Biri düştü.
Isınma durumu nasıl? Çok iyi ya. Isınmıyor fazla bu arada.
Bir de dikkat edin. Bomba geldi.
Lütfen çıkın.
Mid yok kanka. 2B var.
Mid yok, 2B varmış.
2B var duydum.
Var burada, var burada.
Nova.
Oğlum ne yaptınız ya?
Yakın var bir tane kapı.
Ne yaptınız ya?
Deyip öldü yani. Niye öldün oğlum sen o zaman?
Yakın dedim ya.
Bende de pompalı var, hazır olun şimdi. Şaşırmaya.
Bana artık şu bombayı vermeyin.
En son öldün oğlum. Bomba sende olmasa da bir şey fark etmezdi. Ah! Ah be.
61 yemiş ya.
Victus kullanan arkadaş çok ısınıyor dediği için almamıştım.
Tamam şimdi.
Bende ısınma sorunu yok ya. İyi çalışıyor. Bir el daha pompalı aga. Tadını alamadık. Gidip uzundakini öldüler. B'ye mi girsek ya? B'ye koşacağım.
B koş.
Benden.
Ben almam.
B bir kişi geçtiğini gördüm. Onun dışında beklemedim.
Alta bakalım.
İki kişi var. Bir tanesi AWP havuzda, bir tanesi şeyin üstünde. Kutunun üstünde ortadaki.
Ben oradan.
Havuzdaki mi yaşıyor?
Vuramadım bir yana.
Havuzdaki yaşıyor.
Evet.
Bir de malzeme kalitesinden dert yanıyordu galiba. Yani abi sağa sola vurmadığın sürece plastik kalitesi kötü değil. Tamam. AWP aldı. Mid'e dikkat. Mid kapı. Kapı öldü. Bir tane daha var.
Helal.
Pancereye geçiyor. Pancara. Azazel tünele bakıyor.
Tünel var.
Tünel de aldı. Senin nasıl bir şey aradığına bağlı birazcık Questçi. Benim için yeterince kaliteli bir şey. O zaman P90'la araştıracağız aga. Yapacak bir şey yok. Anime kızlı. Faydalı gelmedi. Bu 1453 olmuştu geçen. Çok mutluydum. 1453 kill yazdığımda şurada. C C C. Haydi. <laughs> Çekilin ya kardeşim.
Molotov geldi.
Sıkıntı sıkıntı. Short'a dön short.
Flash'tı.
AP var.
Yakın yok. Mid'de AWP var.
Dojladım.
Allah bela.
Tamam.
Ölü be. Onun canı az.
Böyle bakmıyorum.
Ölmedi, canı az, onun aşağı düştü.
Aşağıda.
Ne oluyor? Ne oluyor? AWP. Ah be. Bir tanesi CT'de.
Atladı.
Enti.
Kim o? Ah be Azazel.
Adam aldı da.
Nvidia güzel ya.
Helal.
Aşağıda dikkat et. Ah yakın. Yakın yakın yakın. Ah be Kaan. Venti. Neyse iki tane vurdum.
Enti.
Bir tanesi enayi gibi böyle bana ateş etti ama vuramadı falan. Kolaydı.
İş laptopu da almam lazım. Abartı donanımlı anime oyunu çıkarmamakta ısrar etmeyi bırakmam lazım. İnşallah be kardeşim. İnşallah. Mid'den vurmaca.
Bombayı atmadı.
Mid'e bakıyorum. Mid'inize bakıyorum. B'ye koşabilirsiniz. Dönerci bana çarpma dur.
Tamam.
Bir geçti, iki geçti. Mid. Bir tane mid'de AWP var. İki tane geçen var.
Dörtten dönebilir.
Şöyle atayım da.
Mid'den geçmeyi denediğinizde görecek büyük ihtimalle sizi. Dikkat edin ona.
Smoke varsa smoke atabiliriz.
Ya. Güzel. İşte questçi bilemezsin. Bilemezsin. Neyin ne kadar kazandıracağını bilemezsin. Long'da birileri yürüyor. Buna dikkat edin. Long arkalayabilir. Upper'a dikkat edin. Kapı yakın var.
Oldu.
Nice.
Öldü. Bir tane daha var orada.
Long'da. Dönerci ne yapıyorsun? Site'ın içinde de mi?
Oo, rampa var, rampa var, rampa var.
Tamam, çok iyi.
Rampa var. Rampa öldü.
Çok iyi.
Altımızda var.
Öldü o alttaki.
Short gelecek bak.
Dört gelecekmiş.
CT,
Short öldü. Last kaldı.
CT, CT, CT.
O da short'ta muhtemelen.
Last
Denemeyin bence.
Aa, adam şeymiş. AFK'ymış. Anime yerine. Tamam anladım be adam. Allah Allah, emir ve görüşleriniz hazır Kemal komutanım. Komutanım komutanım vay komutanım. Long bakayım. Ne yapalım, long'a mı gidelim, B'ye mi gidelim? Ben long'u flashlayabilirim şu noktada.
Başla. Ben önden gidiyorum.
Hoş geldin.
Yine bomba ben. Bir de dikkat edin.
Ama at o zaman 5'e alıp adam.
At arkana be adam.
Konuşamayacağım. Burada adam var.
Bir tane mid basıyor.
Dikkat edin. Smoke'un içinde.
Görüm. Geliyorum. Oğlum mavide saklanıyormuş.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Arkanıza bakıyorum ben hala.
Vurdum.
Helal.
AP var.
Mid, mid, mid var.
Ne yapıyor?
<coughs> Öyle.
Yok yaşa.
Telefondan mı yazıyorsun? Hoş geldin canım.
Rampa.
Kanka kusura bakma, mermi senden geçti.
Dönerci kur bakayım.
Öldü. GG.
Alamadım. Evet.
Dayanamadım yavrum, dayanamadım. Dayanamadım yavrum, dayanamadım. <laughs> Selahattin beni öldürmeye yemin etmiş gibi ateş ediyor, yemin ediyorum.
AP'nin acısını alacak.
Modellerden memnunsun, stable diffuse.
Nasıl biraz?
Kanka.
Selahattin bomba sende, haberin olsun.
Mid push var bir tane.
Mid baş 3 geliyor.
Bir tane mid push var. Ya lower'a gitti ya geliyor.
Girelim nokta. Nasıl olsun bir de bakalım.
Basmıyor mid.
Şeye, pite.
İki kar.
Tekrar.
Araba var galiba.
Aa, şey. Pit var.
Pit var mı? Oldu, öldürmediniz mi oğlum piti?
Vardı öldürdü.
Ben pit dedim dedim ama.
Bıçak attı bana.
Arkada geldi al işte.
Bu da var. Arka. Oo geldiler.
Birisi pit dedi. Pit'te birisi geziyordu o esnada. Sonra o öldü.
<laughs>
Sonra bir kişi daha öldü. Oynanış videosu olur.
Ben pite bakın dedim.
Ben atladım, bıçak attı bana böyle.
Ben bilmiyorum. Ben en son geldim kardeşim olay yerine. Birisi pitin içindeydi ama ona eminim.
<laughs> Bendim o, bendim işte.
Oynamam videosu oldu. Aa Counter aynen öyle aradım Sercim. Yemeğimi yedim, içeceğimi aldım geldim. Oh afiyet olsun Engeç'im. Bu round'dan sonra gelmek isteyenlerle Dust 2'de saklambaç.
A'dayım. B'ye mi giden olsaydı ben döndüm.
Ben yakacağım double'ı. Geldi.
Bu long en az iki kişi.
Long. Vurdum. Geliyor. Bir daha attım öyle.
Kaç kere kaç kere gel. Ema.
Ah be, birini vurdum da öldük.
Ema.
Bomba pitteydi.
Sen orada durma bence.
Mid değil.
Bomba short'ta mı?
İki long.
Short'ta göründü sanki. Bomba short.
Geçtiler. Şeye.
Bomba short düştü.
Helal.
Evet.
Çok aktif kullanmıyorum yani. Ben hazırlayayım, tamamdır. Yok. Ne yedin? Ne yedin? Cantır. Cantır, cuntur, cantır, cuntur. Yarım kadar yapıyorum. Buradan böyle damıtıyorum.
B önce Allah'a sonra yine Allah'a emanet.
Short geliyorlar ya sanki.
Mid var.
Tamam, short bir öldü. Çok iyi. Bomba düştü Catwalk'ta.
Bir tane daha var.
Aa, bir tanesi şeyin üstünde. Long arkası bir tanesi.
Evet, öyle.
Bomba sizde Catwalk'ta.
Gidiyorum.
Basmayın. İşte bundan bahsediyorum.
Yedi benden.
Ama o beni öldüren değildi galiba. Bir kişi daha var long arkasında. Dark'a falan sarkabilir. Dikkat edin. Tamam solda.
Evet. Yavaş yavaş.
Kanki.
Bana atacağınız
Almıyor adım olmadı.
Damıtarak. Aynen öyle. Böyle damıtıyorum. Aynen öyle. Aynen öyle. Şunu gördünüz mü chat? Şu güzelliğe baksanıza ya. Muazzam amazing bir şey şu.
Kem onu bana alsana.
Captain'ım hoş geldin. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Eyvallah. Ne yapıyorsun? Nasılsın? Tam 24.00'da 2000 liralık şey var.
Düştü be.
Amazon şeyi var. Ona haber edeyim sana.
B bir kişi girdi.
Değil mi?
Öldü.
<clears throat>
Bir kişi girdi sadece. O da öldü.
Bombayı gördük mü?
B girdi. İki kişi.
Bomba da orada, tamam.
Bir kişi bomba B'de.
Ne işin önemli? Oh güzel güzel. Hep iyi ol. Hep iyi ol, daha iyi ol. Tamam.
Ben çekildim.
Tamam giriyorlar.
Ben burada.
Bir alt tüneldeydi.
Buraya dikkat edin. Bir de kapı arabaya dikkat edin.
190 arabada ya.
Evet.
Havuz.
Helal. Araba araba.
Öldü.
Nice.
Öldü. Bitti.
Görüşürüz.
Ya Epic yeni oyununu beğendim mi? Sifu mu veriyor? Sifu güzel oyun. Sifu'yu alın. Sifu'yu ben yayında oynayabilirim biliyor musunuz eğer Sifu veriyorsa.
M4A4 var oynayacak var.
<clears throat> M4 A4 4 4 4 4 4.
1.53 demiş.
Sifu güzel oyun. Sifu severiz.
KEMA Gaming ister misin?
Ne atıldı lan? Bana doğru bir şey attılar. Benim üstüme bir şey fışkırttı.
Dark var.
Dark var.
Dark var.
Al AWP, al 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 AWP.
Long var.
AP alın dendi.
Aldım AWP'yi. Long mu? Kancım long'a dikkat etsene.
Long'a döndüm.
Long giriyor, long giriyor.
Döndüm ben.
Smoke geldi. Bu gap'li olacak o.
Sumak geldi.
Geçti bir tane.
Girdi. Gördüm.
İki tane geçti.
Ya sen kuruluk yap.
Aa, Kobe.
Vurmuşum. Vurmuşum şerefsizi ya. Mid.
Kobe.
Ah! B'den girdi bile. Oh emcükle emcükle. Ah be.
Allah be. Ama Kobe attım bizi.
82 yemiş ya. Ah be.
18 70.
Beleş Sifu arkadaşlar. Şifa gibi zaten.
Mid gidip.
Adı bak. Sifu şifa aynı sayılır. Yani sayılır. Ya ya.
Ben birine 7 vurmuşum ya.
Ente.
İnşallah bana bıçak atanlar düştü. Tamam.
Bana bıçak atan adam şu an çarpıldı. Bunu yakmaya gidecektim de geç kaldım be.
Dark var.
Long flash.
Xbox Smack var.
Long kapı var.
Kahretsin, güzel yanıcı çaktı ama.
Xbox'a smoke geldi.
Düşman şaşırtıcı yanıcı o.
Kema AP var, dikkat et.
Dönüyorum size.
2 mid var.
Ne biliyorum. Seni mi yaktılar?
Midi vermiş.
Evet, kötü yakmış.
Short geliyor.
Son adam.
Short.
Short gidiyor. İki hemen geliyor.
Long geliyor. Haberiniz olsun.
Allah ikincisi üstü atladı ya.
Low HP.
Low birisi headshot yedi. Short'takilerden. Çok iyi. Yanında hemen biri.
O da yok.
AWP de var. Enti.
55 yemiş. Ah. Ah lan biz. Ah lan hayat.
Bu sefer hiç pushlamayalım. Full site tutalım. Bakalım ne yapacaklar.
Midrash diyeceğim arkadaşlar.
Ben yine B'deyim.
Biraz midrash diyeyim de sürpriz unsur olsun şunlara.
Darkine var.
Arka AWP var.
Ah be abi, Dark vurdu beni.
Geliyor şey.
Darklar iyiymiş lan. Yeah. Şuna bak, kuduruyor. Nefes alışa bak. Dönerci ne yapıyorsun?
Amına koyayım ben de pardon.
<laughs>
Özür dilerim. <laughs> Şey kaçtı.
Kardeşim bu ne küfür kıyameti ya. Abi dönerci yaşından dolayı bir şey diyemediğimden sövüyor. Dikkat edin. Mid'de.
Mid, mid, mid.
Enerji dolmuş.
Hepsi mid.
Şeye yakın, CT'ye yakın.
Hepsi mid.
Ah lan pis.
Ses ses ses.
Silah seçimi kötü oldu yani.
Ben neyi aldım?
Dağlardan Tuna'ya. Ben B'ye gidiyorum.
Ben de geliyorum. Pencere.
Long var. <laughs> Long var.
Pardon.
Dön dönerci sen istiyorsan.
Döndüm.
Nerede vuruldun Kaan?
Mid'deyim mid'deyim.
Mid var. Geç geç.
Bombayı görürseniz söyleyin.
Ha.
Yok iyi.
Ya.
Azazel'i aldılar long oyunu. Bu elden sonra devam mı?
Deli gibi long var.
Saklambaç oynayabiliriz Rexus.
Bana hafif bir destek.
Sana gelemiyoruz. Nereden girdi? Şeyden mi girdi?
Bomba girdi.
Ya kafası görünüyor adamın ya. Nasıl onu iki defa vurup 98 vurmuş olabilirim?
Bu arada sıktın bir adam.
Birini duvardan geçirdim de diğeri duvardan geçmedi. Diğeri kafasının üstündeydi anasını satayım.
Oo.
Aa.
Valorant gibi mi bu da acaba? Az çok. Roketler mi bunda?
CS çöp. Valorant da çöp. LoL zaten çöp.
Böyle.
Abi bütün
Dedim Marvel'ın. Marvel'a gidelim.
En iyisi BF3.
B B.
B.
B'miş.
Dark'ta 1 var.
Bu nasıl giriş ya?
Hmm.
Hoppa. Ben şunu alayım.
Ah, şeref.
Ya bu ne?
Havuz. Havuz var.
Arttaki AWP'li.
Havuz 2. Yeter. Arkadaşlar üçü de bana bakıyordu. Üçü de bana bakıyordu. Cevap verdi mi duymadım.
Kema Piç.
Hızlı gelmene gerek yok ya. Bunun bitmesine az kaldı da. Ama ah. Ah ben, ah hayat.
Kema'ya böyle yaptılar işte.
O zaman Nova. Nova'yla
B'deyim.
final yakın. ACS oynuyor aynen öyle. Tost Kedi 320 puan koydu.
Uf.
Dönerciyi öptüler. Chat gördünüz.
Altı canım var. Galiba şey gidiyorlar, long gidiyorlar.
Burko. Dönmen lazım dönerci o zaman senin. Ne yapıyorsun Ahmet abi, eve vardın mı?
Bir tane ses yok.
Short gidiyor.
Short short short. Short giriyorlar.
Canım olsa alırdım bunu.
Aynen gelebiliyorsan gel abi.
İki gördüm gir. Long da geldi AWP long.
Ay.
Evet.
Ya boşa düşmedim abi. Olur abi. Dün evde boyaya badana tadilat vardı. Enti. Enti be abi. Tamamdır, acelesi yok abi, acelesi yok. İlla ki oynarız. Ah be. Bir tane oluyordu. Bir tanesi oluyordu. Ama olmadı.
Ben şunu atıp geri çekileceğim.
Bu ne abi, hepimiz longa mı gidiyoruz? Çok güzel.
Tamam. Artık.
Nerede?
BDB adam.
B var bir tane.
Short yandı.
B var. B var.
Abi alt tünelden dönmemi istemiyorlar.
B.
B'ye gitmeniz lazım. Hı.
Short var, short var.
Oo, öyle bir vuruş mu var? Short giriyor bu arada.
İt oğlu it ya. Sen bana yap.
Dönerci ne yapıyorsun abi?
Ben B'ye dönüyordum. B var deyince.
Giriyor short.
Vardı bir tane ama çekildi geri.
Yahu yeter.
Bak ya bak ya. Çok iyi.
İki short girdi. Site bir tane site.
Şurada.
Nice, öldü. İki kişiler. Birisi oğlum ikiniz de mermisi bitti.
Hani bitti. Hani bitti. Öleceğim.
Ben short'a geliyor.
Öldüm. Ah be.
Öyle artık ya. <laughs> Güzel kardeşim.
Yavaşsınız.
Rampa var.
Sana bakıyor olabilir. Tamam, çok iyisin.
Hayır. Yeni yer.
Enti. 49 yemiş ya.
İsa, Musa sen bizi kutla. Kafa zaten güzelleşme modunu açtı.
Bir tanesine 85 vurdum.
Oynarsam çok iyi saklanırım. İyi iyi. Bu saklambaçın şeyi güzel. Dinozor olabiliyorsun abi.
Kazanıyoruz.
Dinozor olabiliyorsun ya. Daha güzel bir şey var mı?
Abi XMS olmasına gerek yok. İsa bize oha iki tane ateş edildi. Ben vuruldum. Ben geri gidiyorum.
Long flash.
Adam bombayı ya Allah kaç.
Bir. Kaçıl geri kaçıl.
Short mu deniyorlar?
Short var.
Galiba. Ben long'a bakıyorum.
Bak geldi.
Short 3.
Evet. 3.
3 short var.
Bir AP diğerlerini görmedim.
Aa, girmiş City'ye. Ne oldu lan? Adam uçtu. Bir şeyler oldu. Adama bir şey oldu. Soğanı düştü. Ah be.
Enti enti. Neyse.
Link gönderdi de şey miydi? Klip miydi? Yasakmış demin link attım diyorum. Klip.